Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Casehack'tayız. Kasa savaşı yapacağız fakat bugün farklı bir şey. Bugün kasa savaşlarını gerçek insanlarla yapacağız. Yapmayı deneyeceğiz. Ama ondan önce arkadaşlar 103 seviye oldum. Seviye ödülümüzü alalım. Facehack'ta seviye atladığınız zaman size sürekli böyle hediyeler veriyor. O şu kasalar hariç bakın. O kasaları da açacağız. Şimdi hatta hemen açalım. Sonra bunu açalım. Bu biraz daha heyecanlı olsun. Bakın free case yazıyor ya, bedava kasalar yazıyor ya. Bunlar hariç her seviye atladığınızda size farklı hediyeler de veriyor. Bunları açalım. Bunları her gün açabiliyoruz. Hatta bunları açıp upgrader'a basalım. Bak 97 dolarlık yine item geldi bedava. Sen ne vereceksin? Bu sefer kötü verdi. Dün M4 vermişti hatırlarsanız. Diamond. Elmas. Yok, Emerald. Zümrüt. Platinum. Tamam, diğerlerini açmamıza gerek yok. Bunları upgrader'a basalım abi. Şimdi. Ne gelmişti la? Siz geldiniz. Bir de Gay Halil vermişti değil mi? Gay Halil. Nerede Gay Halil? Aha burada. Bunu 1.5x'e bassak ne olabilir? Bunu 1.5x'e basarsak böyle Field Tested Autotronic güzel bir bıçak. <clears throat> Upgrade yapmayın beyler. Gelin şimdi şey yapalım. Seviye kasını açalım. Upgrade çok sikiyor ya. 103 level hediyesi. Zınk. Evet. StatTrak Ultraviolet verdi. 999 dolar değerinde. Minimal wear güzel. Yani bedava. Her seviye atladığınızda böyle itemler veriyor. Gelin şimdi kasa savaşı yapalım ama gerçek insanlarla. Bir de direkt şuraya basınca aa, basılıyormuş direkt. Bana söylediler. Dediler mal mal niye şuraya basıyorsun? Direkt bassana. Aha. Gel abi. Direkt katılmadı ki amına koyayım. Yine soruyor. Adamla share, paylaş. O ne demek? Sago. Türk mü la bu? Sago? Sago. Bu herhangi bir Türk değil. Büyük ihtimalle Türk değil adam. Yani şu an adam önde de share diyor, biz geçtik. Geçtik mi? Geçtik. Yo. Ama share farklı bir şey galiba. Galiba ikimizin çıkarttığı itemleri ikiye böleceğiz. Öyle bir şey. Bakalım öyle bir şey mi? Aynen. Öyle bir şeymiş. Kazanan itemleri ikiye bölünüyor ama adam ödünç moduyla girdiği için kazancın çoğu bana geldi. Allah bereket versin abi, benim işime gelir. Adam ödünç modu var ya hani. Paranızın %10'unu veriyorsunuz, öyle giriyorsunuz, öyle girmiş. Anladınız mı? Aha girerim. Giremedik ya.
Güzel bir tam şey var mı savaş? Şöyle katılabileceğim. 5 dolarlık savaş. Gerçek insanlarla savaşıyoruz bu arada. Demek ki çocuk savaşmak istemedi. O yüzden savaşamadık. Beraber girdik amına koyayım savaşa. Adamla savaşmadık yani. 17 dolar yok. 28 şöyle sağlam bir savaşa girelim ya. 30 dolar. Daha iyi bir savaş var mı şöyle 100 dolarlık? 200, 300, 400, 500. Var mı abi? Hadi abi. Şu adam biraz fazla mı bekliyor ya sanki? Gel abi seni bir tokatlayayım. Sen fazla bekledin ya. Başka savaş var mı? Yok. Bunu izleyelim bakalım ne olacak. 4 tane kasa koymuş herif. Linda. Linda kız ismi mi lan? Linda. Linda kazan lan. Sen kazan. Şu an ben öndeyim. Hadi lan Linda. Sikiyoruz galiba Linda'yı. Helal lan. Kazanabilir mi? Kazandı büyük ihtimalle. İnşallah kazanır. Hadi lan şöyle bir bıçak at adama. Kazandı mı lan? Ne oldu? Aa biz kazandık. Ah lan. Kusura bakma kanka. Böyle güzel bir savaş olsun ya. 25 dolar, 29 dolar. 2v2 girmiş bak. Aha 1v1 var. Adam girdi ama. 40 cent. Geç abi. Çok küçük de girmek istemiyorum. Ortalama bir fiyat gelse gireceğim. Hadi abi. 2,5 dolar var. 2,5 dolar direkt girdiler. Bu Linda mı la? Herhalde değil. 7 dolar. Seni bir tokatlasam mı? Yok, girdiler. İnsanlar aç kurt gibi bekliyor la. Hadi abi savaş oluşturun. 51 dolar bak girerim buraya. Gel. 51 dolar 2 ve 2. Okey. Var mı başka güzel savaş? Savaşa git. Başka güzel savaş yok. Bunu izleyelim. Bakalım ne olacak. 2 ve 2 atacağız. Karşımızda şu an bir tane insan var. İsmi Chickenator. Bakalım Chickenator mu daha büyük? Yoksa biz mi daha büyüğüz? 2 ve 2 şu an beyler. Benim takımım bu. Troll. Adamın takımı da Force. Şu an öndeyiz. Bakın 5 dolar. Adamlar 2,5 dolar. Eğer biz kazanırsak 2'ye bölünecek kazançlar. Eğer onlar kazanırsa yine 2'ye bölünecek. Şu an biz öndeyiz. Aramızda da bayağı fark var. Ama pahalı kasalar şimdi geldi ve adamlar Royal çıkarttı. Oo, pahalı mı? Betis gibi Field Test. Hala biz öndeyiz bu arada. Okey. Hala biz öndeyiz.
Oo. Bu sefer iyi çıkarttılar ama bizi geçemezler. Gerçi geçebilirler lan. Çok fark yok şu an. Okey. Baksanıza farka bak. 8 dolar fark var şu an aramızda. Bizimki daha iyi. Kaç kasa kaldı? 5 kasa kaldı. Okey. Hepimizinki aynı. Bakalım Royal kim çıkartacak? Bizimki daha pahalı. Güzel. Gerçi adamlar kazansın ya. Yazık günah. Güzel. Adamlar kazansın deyip güzel falan diyorum ya. Oo. Geçtiler galiba. Yok. Güzel abi. Ama Royal çıkarırlarsa geçebilirler şu an bizi. Bir Royal'e bakar. Kim kazandı la? Biz kazandık. 51 verdim, 92 aldım kasa savaşı. Okey abi, güzel. Kasa savaşlar akıyor ya. Var mı şöyle sağlam bir savaş? Girelim abi. Büyük girelim bu arada. 6.5'lar var. Reis. Reis tokatlasam mı ya? Reis tokatlayak mı? Gel Reis'i tokatlayalım. Crazy X4. Seni bir tokatlayayım kanka ya. Seni bir domaltayım ya. Öndeyiz şu an. Hatta şuna bir şaşıran yüz atalım ya. Bir şaşırsın. Hangi deliyle şu an fightladığının farkına varsın. Böyle bir gülücük. Kalp atalım lan. Ha siktir, kalp var lan. Aha adamı siktik. Dur. Böyle gülelim adama. Ne gelecek? Çok pahalı değil ki bu. 10 dolarmış gerçi. Savaşa göre iyi. Hadi çıkaralım adama. <laughs> Oğlum çok uyuz lan. Yendik amına koyayım. Bayağı tokatlıyoruz ha. Oy, keşke buna girseydik la. Oy, bu daha iyiymiş. 300 dolarlık savaş. Oğlum ne kaçırmışız ya. Çocuğu tokatlayacağım diye büyük şey kaçırmışız ha. Amına koyayım. Büyük savaşı kaçırdık ya. Var mı şöyle büyük savaş? Abi büyük savaş varsa büyük girerim. Oğlum şu var ya, tokatlayasım geliyor. İki tane kasa bir de ya. Hemen iki dakika tokat. Oo. Ne diyorsun ya? Ananı sikeyim, bot çağırdı. Kafanı sikeyim senin ya. Zero. Eşek herif. Beklesene. Oğlum girecektim. Adam anında bot çağırdı ya. Şaka mısın kanka sen? 21 dolar. Şimdi bunu tokatlayacağım da bir sürü kasa koymuş. Bunu tokatlarken güzel bir savaş kaçıracağız amına koyayım. 32 dolar ama çok kasa koymuş. 30 cent. Ya hadi kanka. 12.75. Oğlum güzel savaşı kaçırdık. Hemen bastım bu arada ya. Elimizi şöyle bırakalım da kaçırmayalım amına koyayım. Hemen şöyle direkt anında gireyim. 50 cent istemiyorum abi. Var mı şöyle güzel bir savaş? 2 dolar geç. 1 dolar geç. Hadi lan. O reis bir daha sokarsa var ya kendini. Girip tokatlayacağım onu.
21 dolar. Hadi lan. Sağlam bir savaş koy. Hemen o 110 dolar girerim. Girerim abi. Girerim. Seni bir tokatlayayım. Kaç kasa koydun? 11 kasa. Tamam gel. Rocket 10 MVYS. Kalp atalım. Bakalım karşılık verecek mi bize? Bakalım kalbime karşılık verecek mi? Versene lan. Kendimi şu an platonik bir aşık gibi hissediyorum. Hadi kanka kalp ver. Amına kodum. Acaba kız mı la? Kız değildir abi. Ne işi var kızın burada? Soru işareti atan yüz var mı? Soru işareti atan yüz. Şunu atalım. Böyle ananı sikerim işte böyle adam ol. Böyle dil çıkarırım sana. Oy. <laughs> Şey yapalım. Göz kırpalım. Tokatladık şu an. Oğlum underdog falan değil değil mi lan? Ha, normalmiş. <laughs> Ananı sikim adam da çıkarttı. Buradan yenemez herhalde bize. En iyi şeyi biz çıkarttık zaten. Tamam bu ikinci en iyi şey. Güzel. Onu da alırız. Eyvallah abi onu da alacağız. Yendik değil mi? <laughs> Ulan yazık ya. Ama kanka ben sana kalp atmıştım yani. Kalbime karşılık vermezsen böyle olur. Abi son bir savaş daha var mı? Bir tane daha girelim öyle kapatalım. 30 dolar. Gel lan seninle takım alalım gel. Kardeşimle siker sikeriz ya. Kimmiş? Olegzek 121 Since CS2. Seni bir Hadi kanka. Şuraya bot çağır da artık. Başlayalım. Sikik. Hadi la bot çağır la. Hah bir tane bot. Kalp atalım reise. Reise kalp atalım. Şu an kaybediyoruz ama. Underdog mu? Underdogmuş tamam öndeyiz. Yo önde mi? Yo değiliz. Aa kazandık galiba bu yo. Yendik. Reisimle yendik ya. Reisimle. Nice. Oğlum hiç kaybetmedik lan. Güzel güzel. Bayağı siktik ortalığı ha. Fark ettiniz mi? Güzel. Vay be. Aktı bu arada ya. Gerçek insanlarla. Tokat. Neyse. Kendinize iyi bakın beyler. Allah'a emanet.